Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında oynanacak olan Galatasaray Fatih Karagümrük maçının analiziyle birlikteyiz. Öncelikle istatistiklere bakalım. E, biliyorsunuz ligin ilk yarısında oynanan maçı Karagümrük iki bir kazanmıştı. Aralarında oynadıkları son on maçta ise Galatasaray beş kez galip gelirken Karagümrük üç kez kazanmış ve iki maçta berabere bitmiş. Ligde son haftalardaki form durumlarına baktığımızda Galatasaray son beş lig maçında bir galibiyet, bir beraberlik ve üç de mağlubiyetle çok kötü bir dönemden geçiyor. Karagümrük ise son beş maçta iki galibiyet, bir beraberlik ve iki de mağlubiyet almış. İç saha dış saha olarak değerlendirdiğimizde Galatasaray son beş iç saha maçında üç galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet alırken Karagümrük ise son beş deplasman maçında bir galibiyet, iki beraberlik, iki de mağlubiyet almış. Ligde oynadıkları son maçlarını iki takım da Hatayspor'a karşı oynadılar. E, bu maçlarda Galatasaray deplasmanda üç sıfır yenilirken Karagümrük evinde bir sıfır kazandı. E, Galatasaray'ın mağlup olduğu maçı değerlendirdiğimizde son dönemlerde izlediğim en kötü Galatasaray performansıydı diyebilirim. E, maç önü videomda Hatayspor'un çok kaliteli bir forvet hattı var. Galatasaray'ın defansındaki eksikleri düşündüğümüzde Fatih Hoca'nın doğru oyuncu tercihleri yapması, bu maç özel ve taktikle takımını oynatması ve Hatayspor'un forvetlerini durdurması gerektiğini, yoksa üç puan için ekstra bir Muslera performansına ihtiyaç olacağını belirtmiştim. Ancak Fatih Hoca bana göre son derece yanlış bir kadro tercihiyle sahaya çıktı. Özellikle de Lines varken Şener'le başlaması, uzun zamandır oynamasa bile bir stoper olan Ozan Vofar varken Fernandez'i stoperde tercih etmesi, haftalardır kötü performans sergileyen Arda Turan'da ısrar etmesi ile adeta yenilgiye davetiye çıkardı. Zaten kendisi de yanlış bir on bir ile maça çıktığını anlamış olacak ki maçın ikinci yarısına dört oyuncu değişikliğiyle başlamak zorunda kaldı. Yani kısaca Fatih Hoca çok formsuzdu diyebilirim. Bu da sahaya yansıyınca üç sıfır gibi bir skorla mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Hatta oynanan oyuna bakınca çok daha farklı bir sonuç da ortaya çıkabilirdi. Kaldı ki ligde on sekiz golle zirvede olan Boupendza gibi bir oyuncu da bu maçta oynayamadı. Karagümrük'ün Hatayspor'u bir sıfır yendiği maçı değerlendirdiğimizde denk kuvvetler şeklinde geçen maçın ilk yarısı çok durağan şekilde oynandı ve doğru düzgün pozisyon bile olmadan devre sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıya Karagümrük biraz daha etkili başladı ve aradığı golü yetmişinci dakikada Sobiech ile buldu ve bir sıfır öne geçti. Bu golden sonra Hatayspor kendine geldi ve özellikle de sonradan oyuna giren Boupendza ile pozisyonlar buldu. Ama bunları değerlendiremeyince bu zor maçı Karagümrük bir sıfır kazanmış oldu ve Avrupa kupalarına katılma hedefini sürdürdü. Hatayspor ise hala üç sıfır kazandığı Galatasaray maçının rehavetinden kurtulamamış bir görüntü sergiledi.
Evet, şimdi iki takımdaki cezalı ve sakat raporuna bakalım. Galatasaray'da El Abdüley ve Kerem Aktürkoğlu sakatlıkları, Taylan Antalyalı ve Emre Kılınç da hastalıkları nedeniyle bu maçta forma giyemeyecekler. E, takımda cezalı futbolcu yok e, ancak Ryan Babel e, kart sınırında bulunuyor. E, bu maçta kart görmesi durumunda bir sonraki Göztepe maçında cezalı duruma düşecek. E, Karagümrük takımında ise kadro dışı bırakılan Emre Çolak ve sakatlığı devam eden Alparslan Erdem bu maçta forma giyemeyecek. Fabio Borini'nin durumu ise maç saatinde belli olacak. Takımda cezalı futbolcu bulunmuyor. E, Viviano, Campi, Bertolacci ve Mevlüt Erdinç ise kart sınırındalar. Bu oyuncular kart görmeleri durumunda bir sonraki Göztepe maçında cezalı duruma düşecekler. Evet arkadaşlar, şimdi sahaya inelim ve maçta neler olabileceğini değerlendirelim. Galatasaray'da cezaları biten Marcao Luyindama ve Yedlin'in dönmesiyle defans kurgusu ideal şeklinde e, şekilde sahadaki yerini alacak. Ancak unutmayalım ki onların da son dönem performansları e, hiç de iç açıcı değildi. Fatih Hoca'nın bu maçta da orta sahada ve forvet hattında nasıl tercihler yapacağı, takımı nasıl şekillendireceği merak konusu. Çünkü her hafta değişen on bir ve oyun kurgusu nedeniyle bir türlü istikrarlı bir kadro oluşturulamadı. Bu da oyun gücü olan sağlam bir takım yerine anlık oyuncu performanslarına bağlı istikrarsız bir takım ortaya çıkmasına neden oldu. Bu maçta Galatasaray hangi on bir ile sahaya çıkar, hangi taktikle oynar, sistemi nedir? Bunları tahmin etmek oldukça zor. Karagümrük ise hem kadro kalitesiyle hem de oynadığı oyunla ligimizin kalburüstü takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Bu maçta da oldukça moralli geliyorlar. Böyle düşününce bu maçta Galatasaray'ın işi çok zor diye düşünüyorum. Tüm bunlara rağmen Galatasaray'da çok fazla yıldız oyuncu var. Ve bu yıldızlar gününde olursa Galatasaray kazanır. Evet arkadaşlar, benim bu maçla ilgili yorumlarım bu şekilde. Centilmence bir maç olması dileğiyle ben her iki takıma da başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.